Bayanlar baylar sevgili dostlarım, Call of Duty Warzone serimize hepiniz hoş geldiniz.
Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone.
Bugün Warzone oynuyoruz. Solo mod girdim. Tek başıma takılacağım bugün. Solo mod girdim. Bakalım çatışmada bu savaş bölgesinde nasıl geçecek? Anam anam anam. Duvara vurdum.
You're clear to engage all targets.
Güzel. Şu ne? O dursun. Ben şuraya pusalım. Çok güzel. Şunu da alayım da. Lazım olur ya. Aç abicim. Buradan dalamıyoruz mu? İçeri dalamadık. Bak. Kamyonu alan gelmiş arkadaş ya. Şunu değiştir abi. Güzel. Onu da aldık. Buradan mühimmat alalım. Buradan bir çıkalım yukarı. Güzel. Güzel. Çelik yelek önemli. Çelik yeleğimiz olmazsa çabuk çıraklar. Birisi mi çatışıyor o? Ha bura şey. Biri sanki arkamızdan ateş etti gibime geldi ama. İnşallah etmemiştir.
Aha. Sağlam bir silah çıktı. Güzel. Şimdi şu nasıl? Bana seri taramalı lazım hacılar. Aha, çatışma çıktı. Şu kamyonu alalım da bir gidelim ya. Güzel.
I'll drive.
Ben tabi millet gibi şey yapmayacağım. Böyle kamyonla millet kamyon challenge yapıyor ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi?
Gas is closing in.
Yani ateş et. Neyi ateş ediyorsun koçum? Donma oğlum. Sakın donma.
I'll drive.
Geliyor, yine geliyor bak bak. Ya kardeşim ya, koskoca kamyonla vuruyoruz, direkt devriliyor ya. Şu seyfe bir girelim yoksa perişan olacağız. Millet kamyonun sesini duyunca kaçıyor ya. Çok şey yapıyorlar ya böyle. Kamyonu alıyorlar, adam öldürmeye çok meyilliler kamyonu. Yani böyle çatışayım da kill alayım yok yani. Seyfe girmeye çalışıyorum ben. Seyfe girer. Çok uzak kaldım. Hadi aslanım, hadi aslanım. Hadi aslanım, gireceğiz. Az kaldı. Bas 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 bas. Kafamız rahat oynayalım ya. Seyfe girelim, kafamız rahat olsun kardeşim.
Şunları koyalım. Hemen şuradan bir akalım. Oo, buralara girmişler abi. Buralarda adam var. Buralarda adam var. Dikkatli olmak lazım. Sonra bizi perişan etmesinler. Arkada çatışma var. Şu çatışmaya doğru bir gideyim ya. Merak ettim.
Enemy UAV overhead.
Vallahi adam arayalım derken arkamızdan vurmasınlar da. Çünkü yılan çok burada. Herkes bir yılan. Nerede lan bunlar? Gördü. Beni gördü. Gel koçum. Anam anam arkamdan geldi. Belliydi ya. Belliydi ya. O kadar çatışmanın sesinin arkamızdan gelecekleri belliydi yani. Dur bakalım.
Welcome to the Gulag. If you survive, you earn it.
Bakalım şu hapishane rövanşını kazanabilirsek tekrardan oyuna döneriz. İnşallah kazanırız da. Ya hiç işte orada arkamıza bakmayı unuttuk.
The fight begins now.
Arkamıza baksaydık, o adama sadece odaklanmasaydık ölmezdik orada.
You're up next. Get ready. You win this fight and you return to the front line, but if you lose, you're done.
Hadi bakalım aslanım.
Earn your way out.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Back to base with you.
Önümüzdeki adamı vuramadık ya.
They hit us hard that time. We will settle the score.
Böyle bir şey yok.
Battle Royale.
Hadi bakalım.
Avoid the gas. Get to the safe zone.
Yeniden geldim.
Hadi bakalım ben de çağırayım. Ulan o orada arkamıza baksaydık var ya ölmezdik ya. O çatışmanın sesine illaki birisi gelecekti kardeşim. İlla ki birisi düşecekti yani o çatışma. Tövbe estağfurullah ya. İner inmez de bir adam ölmez ki ya. İner inmez de bir adam ölmez ya.
Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Pay attention, you'll be out there soon. You're up next, get ready.
Lan kavga etmeyin lan. Allah taş atarım kafanıza. Taş yok mu taş? Hadi bakalım. Hadi bakalım sıra kimdeyse çıksın arenaya.
Win here and you return to the front line.
Aha sıra bende.
You lose, your fight is over.
Allah inşallah becerebiliriz.
Earn your way out.
Şunu bir öldürürsem var ya. Aha orada gördüm gördüm. Gördüm aslanım.
Well done. Stand by for redeployment.
Aha kazandık. Tekrardan aşağı sallandık da. Tekrardan aşağı sallanmamız bir işe yaramayacak. Şöyle yakın bir yere ineyim bari de. Ya kardeşim çabuk öldürüyorlar ya. Aç abi paraşütü. Ben de tam çatışmanın ortasına geldim herhalde. Vallahi bir yerde şey var da. Açılmamış kutu sesi. Aha. Yapma ya.
They hit us hard that time. We will settle the score.
Vay arkadaş ya. Aha 70 level olduk. Vallahi öyle öyle 70 level olduk. Helal olsun bize.
Battle Royale. Avoid the gas.
Arkadaş oynamayı beceremiyoruz ya.
Get to the safe zone.
Hep saçma saçma öldük ya. Adam yılanlıya yılanlıya geldi. Tabi ayak sesimi duydu. Ben de saf gibi koşarak geldim ortalığa. Adam sesimi duyunca geldi şıraklattı. Alnımın çakına çaktım ben.
Primary objective is to eliminate all targets.
Hadi oğlum, hadi oğlum, al al, ne var ne yok al. Al koçum, al koçum. Al koçum. Hemen şurada bir çelik yeleni tak koçum. Adamsın. Şimdi biri gelir alnımızın çatına vurur yine. Hadi koçum, içeri atlayamıyoruz mu? Atlarsın sen, aslansın be. Aslansın sen be. Atlarsın be. Pompalı istemiyorum. Teklim daha iyi. Şimdi şu yukarıda muhtemelen bir sandık daha var. Çok iyi. Aç abi sandığı. Kar 98 mi? Aha. Birisi şıraklattı yine. Dur bakayım, görebileceğim mi? Nereden? Galiba birisi dürbünlü bulmuş. Karşıdan çatır çatır sallıyor millete. Şu ne, el bombası abi? El bombası lazım olur abi. Şu camı bir parçala koçum. Şuradan da bir içeri dal. Keş aldık. Güzel. Bunu aldık. Üst katta herhalde. Sandık sesi geliyor. Yaklaştı. Böyle bir eğilerek gideyim. Birisi beni görmesin diyeceğim de. Oo. Şunu al. Onu almayacağım. Millet birbirine nereden sıkıyor ya? Aa, buranın kapısı açılmış mı? Açılmamış. Açılmış. Biri burada. Ben hemen şuradan bir uzaklaşayım baba. Çünkü herifin nerede olduğunu tespit edemedim. Durduk yere canımızdan olmayalım. Karşı evde bir ayak sesi duydum ama. Kapımızı kapatalım da. Perişan olmayalım. Ama üst kata çıkmamız lazım. Aç abi, şunu kapat. Kapat abi şunu da. Şunu da kapat. Kapat. Dur, açma abi, açma. Heh. Şunu kapat. Şunu da kapat. Şimdi şu yukarı bir çıkalım bakalım. Sandığımızı bir alalım.
Ha. Biri helikopter bulmuş diyeceğim. Nerede lan sandık?
Gas is closing in.
Biz niye bulamadık? Sandığı niye bulamadım ben? Vallahi biri sıktı. Biri beni gördü sıktı da. Nereden sıktı? Karşıda bir yerde de. Göremedim. Nerede abi bu sandık ya? Allah Allah. Enteresan. Eğilerek gezeyim de şu ayak sesimi duymasınlar. Ha, buradaymış lan. Dur bakayım. Yılanlayan biri var mı diye bakıyorum da şu an için kimseyi göremedim. Evet. Biri drone yollamış. Ya kesin var ya şurada çatılarda bir yerde de. Pusuyorlar abi. Çok pusma var ya. Acayip pusuyorlar. Aha birisi atladı. Aha. Ne yapıyor oğlum? Cayır cayır kırıyor, çıkıyor, bir şeyler yapıyor. Aha gördüm. Kaçtı ne? Kaçtı. Muhtemelen arkamdan gelecek.
Oraya pusacak herhalde.
Enemy dropping into the AO.
Drop gelecek öyle mi? O kaçtı. Dur bakayım bir. Kim bilir nereye gitti o? Dur bakayım, dur bakayım. Şurada biri var mı? Biri burayı perişan etmiş zaten. İnşallah arkamızdan arkalamazlar. Kapat abi, arkamızdan gelen olursa bilelim en azından. Bu ne ya? Solo mod çok sakin geçiyor ya. Takımla girseydim çoktan 5 çatışmaya girdiydik. Hadi abi aç kapıyı. Niye bekliyorsun ki kardeşim?
Friendly drop back on the way.
Bu ne? Oo. Oo.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Şunu kullanayım ya. Bu bayağı iyi. Şu ne? Yok, bunu almayacağım ya. Çok ağır silah ya. Her taraf gacır gucur ediyor kardeşim. Abi solo mod olduğundan herkes pusuyor ya. Kimse dışarı çıkmak istemiyor. Hadi abi ya. Öleceksek de ölelim kardeşim ya. Hayırdır ya. Allah Allah. Sanki bana dünyanın sonu mu ya? Mecbur şuradan koşacağım. Birisi bir yerden şey yapıyor ama çözemedim mevzuyu. Evet. Na kardeşim, o kadar koşuyorum piyasada hiç mi bir kişi çıkmaz ya? Şimdi birisi çıkar tek atar geçer gider ha. Kesin arkalar. Süre bitiyor. 8 saniye kaldı. Hadi abi.
Gas is closing in.
Neredesiniz ya? Millet seyfe gitmiş ya. Bu arada alan daralıyor galiba. Aha, balkonda mı gördüm? Yok. Balkonda olsaydı kesin beni indirirdi o zaten. Sıkardı yani en azından. Neyse şu sol tarafta çatışıyorlar ama ben şu seyfe girmem lazım. Şeye ölmek istemiyorum yani. Alana düşmek istemiyorum. Öleceksek de çatışarak ölelim kardeşim, delikanlı gibi. Hadi lan, hadi lan. Kaç kişi kaldı? 57 kişi var ama. Ses soluk yok kardeşim 57 kişiden. Bu kadar sakin geçmez bir solo mod ya. Şimdi herkes tek. Hani tabi illaki botlar da var. Sanki şuralarda bir sıcak çatışma oluyormuş gibi hissediyorum. Kardeşim o bomba sesleri, atış sesleri nereden geliyor ya? Aha bir tane araba. Araba. Bu tarafa mı geliyorsun? Sanki arabayla buraya geldi gibi ya. Ben mi yanlış gördüm? Hayalliyor mu? La kardeşim ya, ne kadar korkakmışsınız ya. Birisi bunu perişan etmiş bu arabayı. He bak oraya da onu dikmiş bir tanesi. Kesin buradan geçti. Birisi buralarda. Anlaşıldı biraderim. Sensör falan koymuş.
Moving.
Ne moving ki kardeşim? Geliyor biri, dur. Gel aslanım.
Yardırdı gitti vallahi bu. Ama durdu, gelecek buraya. Durdu, gelecek buraya. Durdu, bir yerde durdu o.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Birisi arkalamasın diye uğraşıyorum da. Durduk yere yem olmayalım. Birisi arkamızdan perişan etmesin diye uğraşıyorum da. 40 kişi kaldı. Alan gittikçe daralıyor. Bundan sonra daha dikkatli olup ortalığı
Gas is closing in.
kolaçan ederek gitmemiz lazım. Bu ne? AK çıktı. Aha. Öbür tarafa gitti.
Enemy UAV overhead.
Vallahi çatıda bile olabilirler yani şu an. Olmayacağım ya. Sessiz olmayacağım. Bunların çatışmaya geleceği yok. Bari sesimi duysunlar da beni bulsunlar ya. Şurada kim çatışıyor merak ettim. Var mı adam?
Birisi çatışıyor da. Kim çatışıyor bilemiyorum. Valla birisi artık buradan arkalar mı arkalamaz mı? Geliyor biri. Gördü beni. Beni gördü. Bak ben biliyorum ya. Elimde kanas var. Kanas mı var? Yo. Adam iyi kesmiş bak bak. Abi adamlar oynuyor ya. Adamlar oynuyor ya. Vallahi oynuyor adamlar.
You're in the gulag now. Fight to earn redeployment.
Bakalım biz nasıl oynayacağız?
You have to wait for your turn, soldier. Be ready.
Adamlar oynuyor ya. Burayı kazanamazsak zaten bir işe yaramaz ya. Burayı kesinlikle kazanmamız lazım. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Beat them down or capture the objective. We're sending you back to base. Learn from the loss.
Geçmiş olsun.
Failure is a wise teacher.
Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Fail bir video oldu. Beceremedik oynamayı. Yine izlediğiniz için teşekkür ederim. Öğrenene kadar böyle yapacak bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.